Ne zaman başladı bu ağrı?
Sabaha karşı.
Sabah ağrıyla uyandınız yani.
Evet. Bir de dünden daha halsiz hissediyorum kendimi. Uf.
Buyurun Kıymet Hanım.
Halil, nasıl geçti gece? İyi uyuyabildi mi Elif oğlum?
Uyudu uyudu, gece uyudu. En son bıraktığımda da durumu gayet iyiydi. Ben bir şeyler almak için dışarı çıktım ama şimdi kapıdayım. Yukarı çıkıyorum. Yok yok, siz merak etmeyin. Doktorlar, hemşireler hep yanında zaten. Tamam, tamam. Hemşire hanım, Elif nerede?
Elif?
Elif işte, yan odada yatan hasta.
Aa, evet, e, bir komplikasyon oldu, az önce yoğun bakıma aldılar o hastayı.
Yoğun bakım mı?
Evet.
Pardon baba. Efendim Halil. Anlamıyorum. Nasıl olur? Bebekle mi alakalı?
Sebebi bilemiyoruz. Belki verilen bir ilaç yüzünden.
İlaç mı? Siz nasıl bir ilaç verdiğinizi biliyorsunuzdur herhalde.
Evet tabii, ancak bilemiyoruz. Belki alerjik bir reaksiyon, belki dürüst olmak gerekirse sebebi bilemiyoruz. Ancak şurası kesin. Bir an önce müdahale etmezsek hastayı kaybedebiliriz.
Ne bekliyorsunuz öyleyse? Müdahale edin.
Hazırlıklarımız tamam zaten. Ancak
Evet.
müdahale ettiğimiz takdirde bebeğin hayatta kalması mümkün değil.